Bakınız çelişkiye bakınız. Bir insan der mi ki, yahu Allah bu kitabı Kur'an'ı niye indirdi? Biz amel edelim diye. Ne ikide bir hadisleri karşımıza getiriyorsunuz? Kur'an yetiyor, görmüyor musunuz? Diyor. 2 saat bunu anlatmaya çalışıyor. Ama 2 tane ayet okumuyor bu arada. Bir adam, hani Kur'an bu insanlara yeterdi? Çık mikrofona, İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam de, in aşağı madem yetiyor Kur'an. Zat-ı cenaplarınız konuşmayınca yetmiyor demek ki. Kur'an madem yetiyordu, okuyun. Oku 2 satır, in aşağı Fatiha suresini oku, yetiversin insanlara. Yok, sizlerin 2 saat açıklamanız lazım. Sen 1400 sene sonra gelen yabancıların sütünü emmiş bir sürü süt anası olan biri olarak senin konuşma hakkın oluyor da taptaze Kur'an'ın göğsüne indiği peygamber size ben bunu açıklayayım dediği zaman mı kabahat oluyor? Bu bir süt sorunu kardeşlerim. Bir kere Uzeyr Allah'ın oğludur diyenlerin sütünü emdin mi? Her ne kadar sen onların çocuğu olmasan da karakter olarak sen bu sorunu yaşarsın. Bundan da kurtuluşun yoktur. Bunun için kardeşlerim ana hedefimiz analarımızı emmektir. Analarımızın çocukları olalım. Kâle Allah ve kâle Resulullah diyenlerin çocukları olalım. Ve mâ sivâ zâke vesvâsü şeyatîn diyor ya İmam Şafii. Boş ver gerisini. Bizim analarımız Allah'tan, peygamberinden ve Ebu Hanife'den alanlardır. Ahmet bin Hanbel'den emenlerdir.